Selamlar hepinize, merhabalar, hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bir müddettir anın enerjisi açılımı yapmadığımı fark ettim. Süreç enerjilerini okumak için aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili duygularına, düşüncelerine bakacağımız bir açılım olacak. Başlayalım isterseniz, meraktasınız biliyorum. Bu kişilerin sizinle ilgili son zamanlardaki duygu, düşünceleri ve niyetlerini okuyacağımız her ilişki tipini kapsayan bir açılım olacak. Şimdi öncelikle biraz bakalım bu kişiler sizden uzak mı duruyorlar, yakınlar mı? Bir görelim. Açılımların kolektif olduğunu ve süreç enerjilerini genel anlamda gördüğünü unutmadan dinlerseniz çok iyi olur. Gelecek enerjileri sadece öngörü niteliği taşımakta. Bakalım bu kişi size nasıl duruyor? Yakın mı? Evet, şimdi bu kişinin evet size karşı istekli olduğunu söyleyebiliriz. Ancak sanki hayatında size yakın olamayacağı bazı durumlar olduğunu da söylüyor. Belki etrafında size yakın olmasını zorlaştıracak bazı kimseler ya da bazı şartlar da olabilir tabii ki bu arada. Bu kadar istekli olmak da aslında bana ağır geliyor bir yandan diyor. Yani bu kişi size yakın olmak isterken gittikçe sizden uzaklaşıyor gibi hissediyor olabilir bir taraftan. Şimdi değnek kraliçesi, para kraliçesi burada sizi görüş şekli de olabilir bu kişinin. Aslına bakarsanız istekli, arzulu, sizi oldukça fazla düşünen, yoğun düşünen birisi var. Ama buradaki değnek onlusu bu kişinin bazı sıkışıklıklardan bahsettiğini söylüyor. Bu kadar istekliyken nedir bu onu sıkıştıran şeyi bir öğrenelim. Hayır cevabı dedi. Ya sizden bu kişi hayır cevabını alıyor, uzaklık, ayrılık da var burada. Ya da sizden hayır cevabını alacağını zannediyor. Tabii her ilişki tipi dinlediği için burada platonikte olabilirsiniz, belirsizde olabilirsiniz, ayrı veya beraber de olabilirsiniz. Ama bir şekilde bu kişi evet sizinle ilgili istekli olmasına rağmen bu isteklerimi hayata geçirebilecek şeylerden, şartlardan yoksunum dedi. Burada ona yoğun bir şekilde ağırlık veren bazı durumlar söz konusu. Bunlardan biri ya sizin ayrı olmanız ve bu kişiye bir hayır cevabı veriyor olmanız ya da böyle zannetmesi kişinin. Başka ne olabilir bunu da soralım. Hangi konuda bu kişi bir yük altında hissediyor sizinle alakalı?
Denge, dünya, kılıç üçlüsü. Gerçekten başkaları olabilir bu ilişkinin içinde ama sadece başkaları değil bence. Bu kişinin sizinle ilgili şöyle bir şey söylemesi çok mümkün. Çok canımız yandı ya da çok canımız yanar. Yani bu bir ihtimalse eğer bu bağlantının sizin canınızı çok yakacağını söylüyor. Yani birileri zarar görür bu bağlantıdan. Birilerinin hasar almasını istemiyorum diyor. Diğer taraftan her zaman yarım kalacak bir şeyler olacağını söylüyor sanki aranızda. Yani o istenen hedefe ulaşmakta sıkıntı yaşarız. Buradaki hedef bir ilişkiyse mesela, bir ilişki, gerçek bir ilişkiden bahsediyorsak buna hiçbir zaman ulaşamayacağınızı düşünüyor olabilir. İstediğiniz o uyum ve dengeye ulaşamayacağınızı zannediyor bu kişi. Neden? Bunu bir soralım. Şimdi bu geçmiş enerjisi ise eğer ilişki tipinize göre, yani bir can acısından geçtiyseniz zaten artık bazı şeyler bitti, kapandı diyor. Yani bunun öyle olmasını arzu ettiği için değil. Zaten artık böyle olmuştur. Sizin açınızdan da böyledir diye düşünüyor bu kişi. Ama eğer bir ihtimal dediğim gibi bahsediyorsak ihtimalden, zaten bu durumun böyle sonuçlanacağını düşünüyor. Ama neden? Gerçekten ya siz taze bir başlangıca gittiniz ya da bu kişi. Yani hayat aranızda bazı şeyler artık çok uzun bir zamana yayılmış ve belki de taptaze yepyeni başlangıçlar yapmış olabilirsiniz. Yani iletişime geçebilmeniz için de bazı şeylerin temizlenmesi gerektiğini düşünüyor olabilir. Ama bence bu bağlantı içerisinde yeni yönler alınmış. Yani siz de bu kişi de galiba bambaşka yönlere bakıyor olabilirsiniz. Sizi nasıl görüyor? Çünkü bir hayır cevabından bahsetmişti. Siz nasılsınız bu kişinin gözünde? Kılıç dokuzlusu, değnek dokuzlusu, para yedilisi. Bir tane daha alalım. Aziz kartı. Şimdi siz bu kişinin gözünde bir kere sizin canınızı acıtacak, canınızı yakacak, sizi strese sokacak herhangi bir şeyden uzak duran birisi olarak duruyorsunuz. Yani eğer beni yoracaksa, yıpratacaksa ben orada dururum. Bu aralar özellikle sizin hayatınızda üzerine çabaladığınız, emek verdiğiniz şeyler olduğunu, zaten yakın çevrenizle hali hazırda etkileşim içerisinde olduğunuzu ve bu sınırları da çok aşmaya niyetinizin olmadığını söylüyor bu kişi. Yani sizi tanımayan birisi ise de şöyle görüyor. Sizin hayatınızda stres unsurlarının mümkün mertebe uzağınızda olması için çaba sarf ediyor olabilirsiniz. Yani sıkıntıları biraz kapı dışarı eden bir yapınız olduğunu düşünüyor olabilir. Çok böyle sizi yoracak, strese sokacak şeylerle haşır neşir olmadığınızı düşünüyor olabilir. Ve geleneksel sınırlar içerisinde yaşayan, kendi çevresiyle haşır neşir olan bir kişi olduğunuzu düşünüyor bence bu kişi. Sizin çok fazla dışarıya açık ya da maceracı bir kişilik olduğunuzu düşünmüyor. Tanıyan biri ise de zaten böyle bir maceraya girmek istemediğinizi, yani sizi yoracak, yıpratacak herhangi bir macera içerisinde kendinizi atmak istemediğinizi söylüyor.
Evet, siz bakın bu enerji çalınması, sizden bir şey alınması gibi şeylere kapalıymışsınız. Yani birilerinin sizden bir şey almasını da istemiyormuşsunuz. Uzak görüyor bu kişi sizi bayağı. Yani hayatınızda güzel şeyler oluyorsa bile zaten bunu çok fazla dışarıya göstermiyorsunuz. Kendi içinizde muhafazakar yaşadığınızı düşünüyor. Peki onunla ilgili ne düşünüyorsunuz acaba onun gözünden? Bu ara kolektifte hep aklınızdaki kişiler sanki sizi kovalıyor ama elleri boş dönüyorlar gibi bir enerji var. Farkında mısınız? Uzunca bir süredir böyle. Bilmiyorum gerçekten kolektifte böyle bir durum mu söz konusu? Eğer böyleyse uyumlanıyorsunuz çoğunlukla zaten. Bazen enerjiler böyle bir 7-8 ay boyunca aynı şekilde ilerliyor, sonra değişmeye başlıyor. Demek ki böyle bir süreç içerisindeyiz. Çünkü aklınızdaki kişiler genelde hep sizi ortaya atıyor. Yani o beni istemez ki ya da onunla ilgili problemler yüzünden bunlar yaşanıyor gibi gibi şeyler söylüyor bu kişi. Siz onunla ilgili ne düşünüyorsunuz acaba? Bakalım. Sizin onu merak ettiğinizi düşünüyor bu kişi. Sizin hatta onu stalkladığınızı, onun sürecini takip ettiğinizi, aslında hala bir şansınızın olabileceğine dair bir inancınızın olduğunu ama ondan çok büyük adımlar beklediğinizi düşünüyor. Yani şimdi size göre büyük küçük tabii ki değişecektir. Karşınızdaki kişiye göre de değişecektir ama belki de benim yapabileceğimden daha büyük adımlar bekliyor benden diyor. Peki bunları neden yapamayacağını düşünüyorsun ya da yapamayacağını mı düşünüyorsun? Zaten en başta değnek konusu gelmişti. İstekliyim ama yapamam demişti. Neden yapamazsın diye soralım. Aile faktörü var diyor ya da ailevi meseleler var diyor. O yüzden sizin istediğiniz şeyler bu kişi için fazla, onun boyunu aşan şeyler. Ama mesela siz hala bu kişiden bir haber bekliyormuşsunuz ya da onun sürecini, durumunu takip ediyormuşsunuz. Evet, biraz da durumu değiştirmesini bekliyorsunuz bu kişiden. Yani topu ona attığınızı söylüyor. Onun bir şeyler yapması gerektiğine inanıyormuşsunuz. Peki kendisi bunları yapabileceğine inanıyor mu? Madem öyle. Hayır cevabını verdi direkt. Zaten yapabileceklerim çok sınırlı diyor. Yani belli şartlar altında <laughs> zor nefes alıyorum. Şimdi bir de kalkıp burada değnek kralı olmamı beklemesin hiç kimse gibi bir şey söylüyor. Tabii burada kişi üzgün mü bilmiyorum. Yani bu durumdan dolayı kendisini nasıl hissediyor? Yapamayacağı bir şeyler var demek ki. Eğer böyleyse kendini nasıl hissediyor diye soralım. Kupa üçlüsü, kılıç yedilisi, kılıç altılısı. Kişi kendisini nasıl hissediyor? Aslında biraz içinde bulunduğu durumu görmezden geliyor. Yani çok fazla üzüleceği zaman, çok fazla üzüleceğini hissettiği zaman bu kişi hemen kendisini sosyal çevresine atıyor olabilir. Arkadaşlıklarına sığınıyor olabilir ya da onu mutlu edecek başka şeylere kaçıyor olabilir. Yani bir şekilde beni çok fazla üzecek şeylerin içerisinde aslında ben de bulunmamaya çalışıyorum dedi. Peki ona göre bu işin sonu ne olacak? Yani nereye gideceksiniz? Madem burada sıkışık bir durumdan bahsediyoruz, ne olur buradaki durum?
Ölüm ya biter ya dönüşür dedi. Zaten böyle olmak zorunda. Hayat bu iki kutup üzerinde gidiyor. İmparatoriçe. Ne olur bu işin sonu dedik. Kupa kraliçesi. Değnek dörtlüsü. Sizin er ya da geç bir araya geleceğinizi söylüyor bu kişi. Öyle veya böyle, yakın gelecek veya uzak gelecek fark etmez. Bu kişi bir araya geleceğinizi, gelebilme ihtimalinizi ve bu ihtimalin arkasından bazı şeylerin dönüşebilme ihtimalini de söylüyor. Yani aranızdaki bazı süreçler tamamen bulunduğu yerden bambaşka bir alana geçebilirmiş. Bu ne olabilir acaba? Aslında sizin ikinizin de güzel şeyler hak ettiğini söylüyor ama bu birazcık hayalperest gibi geldi bu kişinin genel durumu bana. Birbiriniz için doğru kişi olduğunuzu düşünmekle beraber sanki şimdilik bir şeyler aranızda bitmiş gibi davranılması ya da başlayamazmış gibi davranılması taraftarı olduğunu söylüyor. Bu kişi sizi seviyor mu gerçekten? Duyguları nedir? Değnek ikilisi, kılıç şövalyesi ve aslan adam. Bu kişi sizi seviyor mu? <laughs> Evet, sorunun cevabı aslında size karşı çok istekli olduğunu söylüyor bu kişi. Gerçekten de burada büyük bir sevgiden şu anda bahsetmiyoruz. Ama bakın bu bir enerji okuması dedik ya, süreç okuması daha doğrusu. Enerji okumasından ziyade süreç. Yani bu kişinin bütün ilişkiniz totalinde size karşı olan duygularını şu anda göremiyor olabiliriz. Çünkü anın enerjisi. Şu anki duygularının ne olduğunu soruyoruz. Bu kişi aslında yorulmak istemediğini söylüyor. Yani duygularının yorgun olduğunu, biraz dinlenmek istediğini, kenarda durmak istediğini aslına bakarsanız söylüyor. Biraz daha duygularıyla ilgili mesaj alalım. Çünkü aranızdaki bazı şeylerin ne olduğunu bu kişinin de anlamaya ihtiyacı var belki de süreçte. Yani durup kendimi dinlemem gerekiyor, duygularımın ne olduğunu anlamam gerekiyor diyor. Yine kolektifi kızdıracak cevaplar geliyor peşi sıra. Evet. Yani bu kişi biraz anın enerjisinde kendisini kandırıyor açıkçası. Hayatın iyimser taraflarına odaklandığı bir süreçte. Yani bu aralar, bu birkaç saat belki de bugün üzülmemem gerekiyor. Beni üzecek şeylere odaklanmamam gerekiyor. Biraz daha kendim için çaba sarf etmem gerekiyor ya da dinlenmem gerekiyor diyor bu kişi. Sizden bir şey bekliyor mu diye soralım. Adalet. Sizin bu kişiye eğer bir kızgınlığınız varsa ya da çok az tanıdığınız birinden bahsediyorsak bu kişiyi değerlendirme biçiminiz anlamında haksızlık etmemenizi istiyor. Aslında bu kişiyi olduğu haliyle görmenizi arzu ediyormuş. İşte şu an anlattığım hali eğer bu kişinin <laughs> natürel hali ise böyle görün. Ne çok fazla görün, onun bir değnek kralı olmasını isteyin, ne de çok az görün, onu beceriksizlikle suçlayın. Yani iki arada aslında ben neysem o kadarım, bunu da senin bilmeni isterim diyor. Yani bu kişi kendisinden yapamayacağı şeylerin istenmesini istemiyor. Sizin tarafınızdan böyle bir talep istemiyor. Kupa kralı, kupa yedilisi.
Ve şeytan. Yani bir de şöyle bir şey var tabii. Bu kişi sizin ona karşı içinizde barındırdığınız birden fazla şey olduğunu söylüyor. Yani duygu bazında sevgi, saygı, cinsel çekim, belki bağımlılık, tutku, ne derseniz, hani buradaki kupaların içine ne koyarsanız, 7 tane kupa var burada. Hepsini doldurabilirsiniz belli duygularla. Ve bu kişi sizin birazcık ona bağımlı olmanızı, hatta ondan vazgeçememenizi istiyor. Yani merak edin, bakın, işte bu kişi basiretsiz bile olsa siz onun birazcık böyle sürecini takip eden tarafta olun. Onu görmeye çalışın, çabalayın ama ondan bir şey beklemeyin. Evet, sinir bozucu mu? Bakalım size ne diyor kartlar? Siz ne yapmalısınız? Bunu bir öğrenelim. Mahkeme. Siz de artık bir şeyi fark edin diyor burası ama. Gerçekten. Değnek yedilisi. Eğer sizin fark etmeniz, yani kendinizi mesela bu bağlantı içerisinde çok ortaya attıysanız, siz çok görünür olduysanız birazcık kenarda durmayı öğrenmeniz gerekiyor olabilir. Kendi içinizde fark ettiklerinizi realde de yaşayın diyor. Yani bu kişi nezdinde sürekli fark ettiğiniz şeyleri bu kişiyle paylaşmanız gerekmiyor. Ya da bu kişiyle ortaklaşa bir şey yapmanız gerekmiyor eğer ayrıysanız. Yani biraz geride durmayı da bilmeniz gerekiyormuş. Bağımlılıklar sizi etkiliyor dedi. Bir şeye saplantı ve bağımlılık geliştirmemeniz gerektiğini söylüyor burası. Ve bence inancın, güvenin kendinize yöneltilmesi gerektiğini söylüyor. Yani bu kişiden birazcık çıkabilirsiniz. Eğer çok fazla düşünüyorsanız özellikle ve bu sürecinizi etkiliyor gibi geliyorsa size, bu kişiden birazcık uzak durabilirsiniz. Kendinizi kenarda tutabilirsiniz. Beraberseniz, partnerinizden bahsediyorsak da çok ortada olmayın. Yani siz yapan tarafta olmayın çok fazla. Birazcık dinlenen, gözlemleyen tarafta olabilirsiniz diyor burası. Tabii enerji alanında en önemlisi bunu yapmalısınız. Peki size ne söylüyor bu kişi, bir bakalım. Senin yanında kendimi kendim gibi hissediyorum dedi. Zaten birden fazla konuda hani birbirinize bir şeyler vaat ettiğinizi söylemişti ya bu kişi. Her anlamda birbirinize hitap ettiğinizi daha doğrusu söylemişti. Bu yüzden kişi kendini sizin yanınızda olduğu zamanlarda çok konforlu hissetmiş olabilir ya da hissedeceğine inanıyor olabilir. Aşk karşısında çok güçsüzüm ve yokluğun beni perişan ediyor. Benim bütün yollarım sana çıkıyor dedi. Bu kadar arabesk değil durum ama işte bu kişinin size karşı ilgisi de tabii ki aşikar. Yine de süreçte çok eylemsel gelmedi. Konuştuğumuzda kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Elimden tutarsan önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenimi sağlamlaştırıyor. Beni sevmeyi bırakma. Aslında özeti bu. Yani sen beni sevmeyi bırakma. Ne olursa olsun, aramızda ne varsa var. Hangi ilişki tipini yaşıyorsak yaşayalım. Sen beni sevmeyi bırakma diyor. Size gelen mesajlardı zaten. En son mesajlar bu şekildeydi. Umarım aydınlatıcı bir açılım olmuştur. Anın enerjisi açılımı sizin için. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere sevgilerimle. Hoşça kalın.